Luca E Defter uygulamasında mali mühür veya elektronik imzaya gerek duymadan defter ve beratlarınızı Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine gönderebilirsiniz. Başkanlığın 22 Mayıs 2024 tarihinde yayımlamış olduğu tebliğe istinaden, uyumlu yazılım firması aracılığı ile defter ve berat gönderim imkanı sağlanmıştır. Uyumlu yazılım firması muvafakatnamesi ile bu işlemler yapılmaktadır. Luca E Defter uygulamasında, mali mührünüze veya elektronik imzanıza gerek duymadan, bu işlemlerin nasıl yapıldığını inceleyelim. İlk olarak muvafakatname talimatının verilmesi. Mükellefin dijital vergi dairesi hesabı üzerinde, dilekçelerim alanından, yeni dilekçe oluştur ile E-Defter muvafakatname işlemleri kısmından, işlem başlat butonuna basıyoruz. Muvafakatname alanında, uyumlu yazılım firması alanından, uyumlu yazılım firması, Luca E Defter için, TÜRMOB Tesmer Eğitim Yayın ve Yazılım Hizmetleri İşletmesi unvanını seçiyoruz ve ileri butonuna basıyoruz. E-Defter muvafakatnamesi özeti ekranındaki bilgileri kontrol edip, onayla butonuna basıyoruz ve kısa mesaj doğrulaması ile işlemi tamamlıyoruz. Muvafakatname işlemleri tamamlandıktan sonra, Luca E Defter uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Luca E Defter uygulamasından, uyumlu yazılım firması olarak buluttan beratların imzalama ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilmesi işlemleri için, Nette Arşiv veya İşte Defterim üyeliğinizin bulunması gerekmektedir. Nette Arşiv veya İşte Defterim uygulamalarına üyelik için nettearsiv.com veya istedefterim.com portallarından bilgi alabilirsiniz. Luca E Defter uygulaması, E-Defter işlemleri, Nette Arşiv veya İşte Defterim bilgilerini yazıp bilgileri kaydet butonuna basıyoruz.
Bilgileri yazdıktan sonra, uygulamada defter oluşturma işlemlerine geçebilirsiniz. Defter ve beratlar oluşturulduktan sonra, defterleri imzala butonuna basıyoruz. Defter listesi ekranında 3 farklı imzalama seçeneği yer almaktadır. Buluttan imzalama ve uyumlu yazılımla gönderme işlemleri için, işte defterim ile imzala veya nette arşiv ile imzala seçenekleri kullanılmalıdır. İmzalama aracına yani mali mühür veya elektronik imzanın bilgisayarınızda takılı olmasına gerek yoktur. Bu işlemler için, ilgili portalların üyelik bilgileri, programda kayıtlı olmalıdır. Mali mühür veya elektronik imza ile imzala seçeneğinde ise, imzalama aracının bilgisayarınıza takılı olması gereklidir. Nette arşiv ile imzala butonuna basıyoruz. Bu örneğimizde sistem, hazırlanmış olan defter ve beratları Nette arşiv sistemine gönderdi. Nette arşiv sisteminde, uyumlu yazılım olan Luca E-Defter'e ait imza değeri ile imzalanır ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilir. Gönderim aşamalarını kontrol, imzalanmış defter ve beratları bilgisayarınıza indirmek için durum sorgula butonuna basınız. Sorgulama sonrası işlem yoğunluğuna göre onaylanan berat ve defterler, uygulamada seçili olan klasörünüze doğrulama yaparak inecektir. Ayrıca gönderilmiş olan defter ve beratlar Nette arşiv sisteminde doğrulanıp saklanmaktadır. Nette arşiv sisteminden de gönderim durumları ve yüklenmiş defterleri de eş zamanlı olarak kontrol edebilirsiniz. Uygulamada seçili olan klasörünüzde de defterler yer almaktadır. Kılavuzda belirtilen esaslara göre de dizin yapısı korunmaktadır. Gönderilen eşanlı beratlarınızı e-defter portalından da kontrol edebilirsiniz.
Mali mühür veya elektronik imzaya gerek olmadan, e-defter ve beratlarınızı bulutta kolaylıkla imzalayabilir ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderimini otomatik yapabilirsiniz. Ayrıca eşzamanlı olarak defter ve beratlarınızı, nette arşiv veya işte defterin portallarında güvenle saklayabilirsiniz.